Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün düz renk hardal sarısı var elimde. Bunun da üzerine görmüş olduğunuz renklerdeki polyester leylak marka iplerle beraber çok tatlı duran, çok güzel duran kibar bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım. Modelimi beğeneceğinizi umuyorum. İnşallah beğenir ve yapmak istersiniz. Hatırlatmalarım var. Onları yapıp modelin yapılışına da hemen geçeceğim. Kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olmayı ve zil sesini aktif etmeyi unutmayın. Zil, zil sesini açtığınızda da paylaştığım bütün modellerimi sizler de kaçırmadan izlemiş olursunuz. Destekleyen herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Desteğinizin devamını da getirmenizi bekliyorum. Hemen bugünkü modelimizin yapılışına da geçelim. Böyle ön hazırlık olarak modelim için önce zürafamı yaptım. Biraz da ara modelimizi oluşturdum. Şimdi arasına şöyle fil dişleri yapıyorum. Bunun için aralarında zürafa atlamıyoruz. İlk önümüzdeki zürafaya batıp tekrar aynı zürafadan geriye gelip içine bir tane şöyle ufak bir pırpır yapıyoruz. Ve yine hiç arasından bırakmadan önündeki ilk zürafaya düğümleyerek yeni bir zürafa oluşturuyoruz. Burada beş tane oldu. Ben aralarında altı tane bırakacağım. Çok arasını açmayacağım. Model olduğu için eğer yazmanızda devam ettirecekseniz arasını biraz daha açarak ilerleyebilirsiniz. Şimdi burada gördüğünüz gibi iki tane boşumuz var. dört tane de zürafa. Buraya altı tane zürafa yapalım. beş ve altı tane oldu. Buradan şöyle dördüncüsüne geri geliyorum. Şu arada iki tanesini boş bırakıyorum. Buradan yanındakine geçelim. Ve bir düğüm atalım. <clears throat> Bir tane de şöyle boyutunu kendiniz istediğiniz aralıkta yapın. Şöyle bir pırpır yapıyorum. Dibine tekrar bir sık iğne yaptım. Daha sonra yanındaki zürafaya geçerek aynı büyüklükte buranın içerisine yapıyorum. Tekrar dibine boş düğüm atıp diğer zürafaya geçiş yaptım.
Şöyle buraya da pırpırımı yapıp dibine boş düğüm attım ve altındaki şu gördüğünüz zürafaya indirerek tamamlıyorum. Yine arasına boş iki tane zürafa yapıyorum. Diğer motiflerle arasını şöyle ben altı tane fil dişi uyguladım. Kuyumcu kafesi denilen modelden. Siz istediğiniz aralıkta yaparak devam edebilirsiniz. Şöyle birkaç tane daha yapıyorum ve hemen modelin üzerini yapmaya geçeceğim. Şöyle yeşille çim kısmını hazırladım. Ve baştaki ilk pırpıra bağlayalım. Düğümümü attım. Ve pırpır yaptım. Çok büyük pırpırlar yapmıyorum. Şöyle kibar kibar olsunlar diye, hem de yan yana yakın yakın duracağı için birbiriyle üst üste gelmesin diye şöyle küçük pırpırlar hazırladım. Şimdi buradan baştakine geçiyorum. Aynı renk ipi olduğu için hemen şöyle birleştirerek geçiş yapacağım. Ve buradan aradan birleştirdiğim kısmı kesiyorum. Ortasına da sarı renkteki ipimi kullanacağım. Ve beş tane pırpır da buraya yaparak şöyle kestim. Ortasını da sarıyla yapıyorum.
Şöyle pırpırlarımızı yine aynı boylarda hazırlıyoruz. Ve ortasındakini de yaptım. Şimdi buraya da mor renkteki ipimle yapacağım. Yine ortasına sarı ipimi yapıp kenarlarına mor ipimizi kullanacağım. Hemen buraya yapalım. Kalanı da kamera arkasında hazırlayacağım. Şöyle yine pırpırlarımı hazırladım ve ipimi kestim. Şimdi yanlarına da mor ipimi kullanıp modelimizin son halini, bitişini görerek kapanışa geçeceğim. Şöyle diğer renkteki, mor renkteki modelim de bu şekilde oldu. Çimlerin üzerinde papatyalar çıkmış gibi güzel bir görüntü oluştu. Modelimi umarım sizler de beğenmişsinizdir. Kibar bir model. Beğenip yapmak isteyen herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kanalıma da abone olmadan izleyenler varsa abone olmayı ve zil sesini aktif etmeyi unutmayın. Destekleyen herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Bundan sonra da desteğinizin devamını getirirseniz çok memnun olurum. Bir sonraki yepyeni bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.